Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu, sizlerin de sevdiği, zirvesi kariyerinin zirvesine ulaşmış, güzelliğiyle herkesi kendine hayran bırakan Elçin Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Sangu Instagram hesabı üzerinden yeni fotoğrafını takipçileriyle paylaştı. Ben de sizler için Sangu'nun yeni fotoğraflarından ibaret yeni bir video düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.